Binfikir Çocuk Tiyatrosu, 6 Nisan Pazar günü Belçika'da Dünya Tiyatro Günü'nü kutlamak amacıyla Komedi Pazarı Minikler adlı etkinliği düzenleyecek. 2008 yılından bu yana her yıl Dünya Tiyatro Günü'nü kutlayan Binfikir Tiyatrosu, bu yılki etkinliği Ramazan ayı nedeniyle 6 Nisan'a ertelemiş durumda. Etkinlikte, Binfikir Çocuk Tiyatrosu'nun 16 minik oyuncusu doğaçlama skeçlerle izleyicilerini güldürecek. Hem çocuklar hem de yetişkinler için keyifli anlar yaşatacak olan gösteride, minik oyuncuların enerjisi ve yaratıcılığı sahnede parlayacak. Ayrıca, yetişkin tiyatro oyuncuları da sürpriz skeçlerle etkinliğe renk katacak. Girişin ücretsiz olduğu etkinlik, Belçika'daki tüm aileleri tiyatro ile buluşturmayı amaçlıyor. Binfikir Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni Erdinç Utku, tiyatronun dünyayı güzelleştiren ve iyileştiren bir sanat dalı olduğunu vurgulayarak, Binfikir Tiyatrosu olarak 2008 yılından bu yana Türkçeyi gururla Belçika sahnelerinde dalgalandırıyor ve çocukların gözlerindeki ışıltıyı sahne ışıklarıyla buluşturuyoruz, dedi. Utku, etkinlikte seyircilerin sadece tiyatro izlemekle kalmayıp, aynı zamanda sahneye daha yakın hissetmelerini ve içlerindeki oyuncuyu keşfetmelerini hedeflediklerini belirtti. Tiyatronun gücünü ve büyüsünü halka taşımayı amaçlayan etkinlik, tüm ailelere unutulmaz bir deneyim sunmayı vaat ediyor. 6 Nisan'da düzenlenecek bu özel kutlama, tiyatro severleri ve aileleri bir araya getirerek, sanatı ve tiyatroyu daha geniş kitlelere ulaştırmayı amaçlıyor.